Selame arklar. Bugün sizlerle anımı anlatacağım çünkü neden olmasın. Biz okulda saklambaç oynuyorduk. Ve sadece üçüncü katta saklanabilirdik. Ve arkımla tuvalete saklandık. Çok kötü kokuyordu. Az kalsı bizi buluyordu. Kapıyı çaldı. Arkım garip bir ses çıkardı. Dedi ki,
Do, fu, do, fu, do, lu, fu, do, fu.
az kalsın gülme krizi geçirecektim la. Neyse sonra ebeledik, kazandık. Dahaki teneffüs yine oynadık. Ve yine aynı yere saklandık. Ve tuvalete gelip dediler ki, eğer buradaysanız oynamıyoruz dediler. Ve bizi buldular, biz oynamayacağız dediler. Dedik ki neden? Tuvalete saklanmak yok dediler. Dedi ki ama bu katta saklanacağız dediniz, biz de saklandık dedik. Dediler ki sınıfta saklanacağız dediler. Zaten sınıfta saklanamayız gözükürüz dedik. Dedi ki ben seni nasıl ebeledim o zaman? Dedim ki ballıydın. Diyor ki ben kahvaltıda bal yemedim. Ben de sinirlendim, az kalsın öldürecektim kızı. Zaten kendisi sınıf başkanı ve sadece artlarım uslu durdu diyor. Ben çok uslu durdum, inadına yazmıyor. Ya cildireceğim yeter. Öğretmenime söyledim, verdiği cevap şu. Belki uslu durmuyorsun. Ya bu okulda neredeyse herkes bana karşı. Ama artık en iyi friendsim. Tuvalette saklandığım arkım. Abone olup atmayı unutmayı bay.